İlaçları bunlar lazım.
Biraz sağlık. Allah sayınızı arttırsın.
Ne söyleyeyim? Mecbur vatanımız, kendi memleketimiz, Türkiye Cumhuriyeti, orada vatandaşlarımız, ne bileyim.
Zor, zor durum. Hiç düşünmeden direkt.
Düşünülecek bir şey yok. Hiçbir şey yok. Evet.
Kefen paranız mıydı o?
Evet. Evet.
Evet. Hiç düşünmeden bağışladım.
Düşünecek bir şey yok ki. Ne edelim? Edecek hiçbir şeyimiz yok.
Elini öpeceğim senin Remzi amca şimdi Türkiye huzuru.
Edecek hiçbir şeyimiz yok. Hiç.
Oturuyordum tabii, kumanyalar geliyordu böyle işte talep edilen valiliğimizin, kaymakamlığımızın bize şunları alın dediği malzemeleri toparlarken bir yaşlı amca geldi. Çıkardı cebinden parayı. Masanın üstüne bıraktı. Bu dedi muhtarım kefen param. Bana lazım değil, ben yaşarken devletime lazım. Kendimize gelemedik 2 günden beri. Allah'ım devletimizi yönetenlere yardım etsin. Zor bir süreçten geçiyoruz. 500 yıl önce olan bir depremin aynısını yaşadık. Allah'ım bugünleri bize hayırlısıyla atlatmayı nasip eder. Böyle insanlarımızın da sayısını arttırsın. Yaşlı amca ölürsem, sen yaşarsan beni sen kaldır. Sen ölürsen ben yaşarsam, sonra ölürsem beni de devlet bir şekilde kaldırır dedi ve parayı masama bıraktı.